Kim dikkat edecek? Yardım edip düzeltmek isteyen kardeşlerimizin birincisi, bir ailenin ıslah edilmesi için ortadaki sorunu çok iyi anlamış olman lazım. Öyle elini arkana koyup anlat bakayım ne oldu? Yok yok öyle değil. Sen de sabret biraz demekle aile düzelmez. Herkes müstakil bir krallık bu işte. Karşına oturtacaksın. Belki ayrı ayrı oturtacaksın. Sonra bir araya getirip oturtacaksın. Söylediklerini yazacaksın. Anlamadığını sen bir daha sor. Bunu niye böyle demiştin o zaman diyeceksin. Sana böyle söylediğini sen doğru mu anladın diyeceksin. O ailede bir sorun var ya, nedir o sorun diyelim? İşte anneme giderken beni hızlı yürüttü yolda diyelim. Böyle bir sorundan kavga çıktı. Bu sorunu sen orada yaşamış gibi anlaman lazım. Bu birinci nokta. Yoksa sen yanlış ameliyat yaparsın. Düzelttim zannedersin, yarayı derinleştirirsin. İki, özür dilemek sosyete işidir. Yani ben yaralanmışım, sen özür dilemişsin. Benim 1000 lira zararım var, sen özür dilemişsin. Ya benim ne yaram iyileşti, ne 1000 liram geri geldi. Hadi özür dile, öyle özür olmaz. Özür evet bir başlangıç. Özür dileyen yanlış yaptığını anlamış demektir. Özür dilemeyi eylemiyle yapacak. Örnek veriyorum. Çocuklarının önünde kadını dövmüş kocası. Çok özür dilerim, tamam bunu yapmayacaktım. Ne yapayım ben senin özrünü? Bu çocuğun annesine bakışı değişti, sana bakışı değişti. Olaydan etkilenen üçüncü kişi var burada. Sen sadece özür diliyorsun. Bu pansuman, tedavi değil bu. Nasıl olacak peki? Bu örnekten yola çıkıyorsan mesela çok net bir şekilde çocuklar etkilendi. Kadının çocuklarının önünde anneliği, saygınlığı yıpranmıştı. Çocuklar da çağrılıyor. Annenize böyle bir hakaret oldu. O anda çok gergindim. Anneniz haklıydı o meselede çocuklar. Biz bu konuyu kapattık. Mesela özür böyle dilenir. Para zararı verdiysen öyle dilenir. Annesine hakaret ettiysen, abisine hakaret ettiysen gidip onların gönlü alınarak dilenir. Sözle insanın karnı doymuyor. İkinci nokta bu. Kim için söylüyoruz bu sözleri şimdi? Aileyi dışarıdan düzeltmeye çalışan kimseye destek oluyoruz. Program yapıyoruz onun için. Üçüncüsü, kültür farklılıkları, kültür etkisi, örf, yöre kesinlikle dikkate alınacak. Mesela Türkiye'nin batısı ile Ege'si ile doğusu arasında ciddi kültür farklılıkları var. Eşler bu kültür farklılıklarından kaynaklanan bir sorun yaşıyorlarsa, sorunu biz bu kültür farklılığının bilinciyle çözebiliriz ancak. Kültürleri, örfleri ezip geçemeyiz. Ama kültürler, örfler ezilmeyecek diye şeriatımızı ezemeyiz. Şeriatımızın emrinde, şeriat başımızın tacı, örflere de dikkat edeceğiz. Her iki tarafın ortak noktasını bulacağız. Şeriata teslim olacaklar. Zaten şeriatı yok kabul edenlerin, yani Allah-u Teala'nın hükmünü yok kabul edenlerin veya taraflardan birinin şeriatın bir emrini suistimal etmeye kalkmasının elbette bizim kabul edecek bir veya destekleyecek bir işimiz olmayacağını da bilmemiz lazım. Evlilik tamirciliği yapanların dikkat edecekleri dördüncü noktayı da şöyle tespit edeyim. Bir hoca, bir ağabey tek başına bu işte çabuk dökülebilir. Özellikle aile büyüklerinden birisinin, yani kadın var, koca var orada. O da tamirci olarak orada. Amcalardan, dayılardan, öbürünün de amcalarından, dayılarından, halalarından, teyzelerinden birisinin yanına alınması iyi bir destektir. Ölçülü konuşmaya, ölçülü itiraza belki bazen suistimale de sebep olabilir ama biz yalnız iş yapmak, onların yakınlarının bulunduğu bir ortamda iş yapmaktan daha zordur diye kanaat sahibiz. Eğer bu noktada aile büyüklerinden mesela babalar orada veya anneler orada, anlaşıldı ki kadın haksız bu işte. Kadın evet ben yanlış yaptım dediği yeterli değil burada. Onun annesine de hanımefendi bak kızınız yanlış yaptığını söylüyor. Siz ne diyorsunuz deyip onun hata ettiğinin itirafı annesi babası kim varsa orada onun tarafından tescil edilmeli. Kızım bu yanlışı yaptıysa hatalıdır kızım. Ona dedirtilmelidir. O sebep oldu yoksa benim kızım yapmazdı hissi verdiği sürece barış sağlamak mümkün değil orada. Boşuna vakit harcamış oluruz. Kadın veya erkek için aynı durum bu.